Zifir-i Mavi. Ah, sırası mı şimdi? Karımın güzel yemeklerini yememe bir izin vermediler şeklinde söylendi Ali kapıya doğru giderken. Kapıyı açtı. Karşısında sivil giyimli polisler, Ali Güneş'ti siz misiniz diye sordular. Ali evet anlamında başını sallayıp buyurun dedi. Bizimle emniyete kadar gelmelisiniz, İfadeniz alınacak dediğinde Ali ne olduğunu anlayamadı. Gittiğimizde öğreneceksiniz diye açıkladı polisler durumu. Aylin telaşlandı. Çocuklara hissettirmemek için sessizliğini koruyup soran gözlerle Ali'ye baktı. Ali, tamam sorun olmaz, ben hemen gidip gelirim, korkma dedi. Aylin'in içi hiç rahat değildi. Ama çocukları bırakabileceği kimse olmadığı için gidemedi Ali'nin yanında. Çok telaşlıydı. Ali'nin polisle ne işi olabilir? Bu imkansız diye geçiriyordu içinden. Ali çocukları ve Aylin'i öpüp yemekler soğumadan döneceğim dedi ve gitti. Emniyete götürdü sivil polisler Ali'yi. Önce üzerinden çıkan 100 lira parasını ve telefonunu aldılar elinden. Sonra yaklaşık 4 saat bekledi, neden beklediğini, ona ne soracaklarını bilmeden. Beyaz ama kirli duvarları olan soğuk bir odanın içinde duvar dibine yerleştirilmiş uzun gri renkli yıpranmış yerlere oturtulmuştu. Hem soğuk hem belirsizlikti karnına sancılar sokan, tüyleri diken diken eden. Soğuktan dudakları morarmış, gerginlikten çenesi titremeye başlamıştı. Aylin'i ve çocuklarını düşünüyordu. Aylin de sürekli Ali'yi düşünüyordu. Aylin ise evin duvarları üstüne çökmüş, nefes almasına çoktan engel olmaya başlamıştı. Bu kadar saattir neredeydi Ali? Neden polisler alıp götürmüştü? Delirmek üzereydi. Henüz kimseyi aramamış, ortalığı velveleye vermemiş, yanlış anlaşılmaya mahal vermek istememişti. Çocukları uyutmuş, yüreği ağzında, evin içinde, elinde telefon yürüyordu. Ali'yi arıyordu sürekli ama telefon açılmıyordu. Onu düşünüyordu durmaksızın. Karşılıklıydı tüm korkuları, tüm gerginlikleri ve büyük sevgileri. Ali için an be an artan gerginlik yerini endişeye bırakmıştı artık. Kötü bir şeyler olduğu açık ve ortadaydı. Ali'yi beklettikleri odada sormuştu memurlar. Avukatın var mı? Ali'nin ilk kez avukata ihtiyacı olacaktı. Hayır, yok avukatım, ne oluyor? Niye bekliyorum burada ben? Bir suç mu işledim? Ne yapmışım? İfade vereceksin diyorlar, bekliyorum saatlerdir, ne biçim iş bu?
Dedi endişe içinde. Memur, tamam, bekle sen, avukat gelmeden alamayız ifadeni dedi. Hiç açıklama yapmadan gitti. Ne su, ne yemek, ne tuvalet, hiçbir ihtiyacı için yardım etmedikleri gibi kötü, umursamaz davranıyorlardı. İnsan olduğu unutulmuş olanların yerinde gibiydi Ali. Yaklaşık yarım saat sonra yanına bir adam geldi. Merhaba Ali Bey. İddia edilen suçunuz gereği zorunlu müdafilik mevcut olduğundan ben geldim. İfadenizde yanınızda sizinle olacağım dedi. Siz kimsiniz? Beni niye buraya getirdiler? Saatlerdir neyi bekliyorum ben? Ben avukatınız olarak geldim. Size yardımcı olmak için buradayım dedi avukat. Ali şoka girmişti. Ne suçu işlemişim ben? Neden avukat geldi diye düşünürken kalbi hızlanmaya başladı. Suç işlemediğini biliyor ama yine de korkuyordu. Avukatla birlikte bir odaya geçtiler. Odada kimse yoktu. Kapı üstlerine kapandı. Avukatın elinde birkaç evrak mevcuttu. Öncelikle avukat Ali'ye, "Merhaba, ben baro görevlendirilmesiyle geldim. Sizin için buradayım. Bu odada kimse yok. Bu nedenle açık konuşalım. Olanı bana olduğu şekliyle anlatın lütfen. Birlikte somut olaya göre bir savunma hazırlayıp ona göre ifade verelim, olur mu?" dedi. Ancak Ali ne olduğunu hala anlayamamış bir şekilde avukata, "Ben neden buradayım? Ne olmuş? Suçum ne? Ben hiçbir şey anlamıyorum" dedi. Avukat anlayamamış olmasına şaşırmış ama dosyayı incelediğinden tüm olanlara hakimdi. Bir hafta önce Van'da bir pazar yerinde sebze satan pazarcıyı 5 TL para üstü yüzünden çıkan kavga sonucunda öldürmüşler. Maktulün kimseyle husumeti yokmuş. Olay yeri pazar olduğu için fazlasıyla kalabalıkmış. Bu da bir anda herkesin şüpheli konumda olmasına neden olmuş. Dosyanın en başında adınız ve ilginiz bulunmamakla birlikte dosya mündeceratında bulunan şüphelilerden bir tanesi bu cinayetin sizin tarafınızdan işlendiğini bildiğini ve gördüğünü içerir şekilde ifade vermiş. Şüpheliler listesine adınız yazılmış durumda. İkametgahınız İstanbul'da olduğu için talimat ve SEGBİS yoluyla yargılanmaya buradan dahil edileceksiniz. Bu olayla ilgili en ufak bile olsa bildiğiniz herhangi bir şey olup olmadığını iyice düşünüp tarafıma tüm ayrıntılarıyla anlatmanız gerekiyor. Ne cinayeti? Siz ne diyorsunuz? Diye sordu Ali şaşkınlıkla. Avukat üzgün. Maalesef bu cinayet sizin üstünüze kalmış görünüyor şu an, dedi. Ali şoka girmişti.
Ne cinayeti be? Ne cinayeti, delirdiniz mi hepiniz? Diye bağırmaya başlamış, ayağa fırlamış ve duvarlara yumruk sallıyordu. Avukat tuttu kolundan sakinleştirmek için ama durmuyordu Ali. Kimseyi öldürmedim ben. Ne öldürmesi, benim suçum yok. Buraya tıkamazsınız beni. Karım bekliyor benim evde. Bunca saattir tutuyorlar beni, endişelenmiştir. Haber bile veremedim. Çocuklarım bekliyor beni. Bırakın gideyim. Van'da bile değildim ben, buradaydım. Nasıl öldürmüş olabilirim? Bu nasıl saçmalık? 2 tane küçük çocuğum var benim. Ne cinayeti? Derken sinirinden ve çaresizliğinden ağlamaya başlamıştı. Resmen çırpınıyordu kendini anlatmak için. Avukat kolundan tutup oturttu bu kez. Lütfen sakinleşin. Hal ve hareketlerinizden konuyla bir alakanız olmadığını, haberinizin dahi olmadığını anlıyorum. Eğer öyleyse hiç unutmamanız gereken birkaç husus var. Öncelikle savunma kutsaldır. Sizi davanın sonuna kadar savunacağımı ve dosya için elimden geleni yapacağımı bilmenizi isterim. Hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Bugün ya da yarın, merak etmeyin, adalet yerini bulacaktır. Süreçte öncelikle soruşturma aşaması tamamlanacak, kamu davası açılacak ve daha sonra yargılama yerel mahkemede devam edecek. Dediğim gibi talimat ve SEGBİS yoluyla dahil olacaksınız. Ne yerel mahkemesi, ne yargılaması, siz neden bahsediyorsunuz diye sıralıyordu aklındaki soruları teker teker. Çaresizce, haberi bile olmadığı bir olaydan dolayı gözaltına alınmış bekletiliyordu. Delirmek üzereydi duydukları karşısında. Lütfen sakinleşin. Asıl yargılama Van'da devam ediyor. Sizi oraya götürüp getirmeyecekler. Kamera ya da talimatla ifade vereceksiniz. Merak etmeyin. Gerçek er ya da geç ortaya çıkar. Zaten herhangi bir sıkıntı olsa bile bu süreç tamamlandıktan sonra dosyadan çıkacak karara göre itiraz hakkımız her zaman mevcuttur. İnşallah bunlara ihtiyaç kalmadan konu ivedilikle çözüme kavuşur. Şüpheden sanık yararlanır. Kaldı ki anladığım kadarıyla siz bir iftirayla karşı karşıyasınız. Bu size karşı atılan bir iftira ise atfı cürümle açılmış olan bu davayı sizin beraatinizle sonuçlandırmak için elimden gelen her şeyi yapacağımı bilmenizi isterim, dedi. Avukat kendinden emin bir ses tonuyla. Bir pazarcı öldürülmüştü. Şüpheli ya da tanıklardan biri Ali'nin adını vermiş ve bunu Ali yaptı demişti. Ben hiç bilmediğim bir şeyden suçlanıyorum. Bir adam Ali yaptı dedi diye burada olmak bu kadar kolay mı? Peki o zaman herkes suç işleyip o yaptı desin. Böyle bir şey olabilir mi? İnanamıyorum, dedi büyük umutsuzlukla.
Yine o his gelip çatmıştı. Nasıl bir kaderdi bu diye düşünmekten kendini alamıyor, hücrelerine kadar uyuşuyordu. Haksızlığa uğramakla geçen bir ömürle sınanmak zorunda mıydı her seferinde? Bir hafta önce olmuş olay. Çarşamba günü. Van'da öldürmüşler pazarcıyı. Dosyada sizin yaptığınız iddiası var ancak haberiniz olmadığı belli. Çözeceğiz birlikte. Çıkacağız işin içinden. Merak etmeyin diye sakinleştirmeye çalıştı avukat Ali'yi. Böyle bir şey olamaz. Saçmalık bu. İşlemediğim bir suçtan burada tutulmam saçmalık. Kabul etmiyorum. Ben Van'da bile değildim diye devam etti. Haklısınız ama şu anda buna engel olamayız. Ne yazık ki bazı şeyler ortaya çıkana kadar burada kalacaksınız mecburen. İkametgahınız burada olduğu için talimatla dahil oluyorsunuz dosyaya. Ha bu arada kolluk tarafından alındığınız andan itibaren herhangi bir şiddete maruz kaldınız mı? Dedi avukat. Hayır, hiç kimse hiçbir şey yapmadı dedi Ali yalnızca. Şimdi daha iyi anlamış, ciddiyetin farkına varmıştı. O dakikadan itibaren adam öldürme suçundan yargılanacak olan potansiyel bir katildi. Bu kez uğradığı haksızlık diğerlerine hiç benzemeyecek, bedellerini ödemekse imkansızlaşacaktı. Kendisini uçurumun kenarında manzara izlerken arkadan birileri ittirmiş ve aşağı çakılmak üzere gibi hissediyordu. Gözleri doldu. Avukata, bana yardım et, iftira atıyorlar. Olanların hiçbirinden haberim yok. Ne zaman olmuş, kim yapmış, ya hiçbir şeyden haberim yok. Duramam burada ben. Ekrem'le konuşun. Kuzenim o benim. Ortak iş yapıyoruz, tamirhanemiz var. Sürekli orada oluyorum. Konuşun onunla. Anlatır o da size. Karımla da konuşun. Ben Van'a gitmedim. İstanbul'daydım sürekli. Ne olur yardım edin, dedi. Çöküp ağlamaya başlamıştı. Avukat ona yardımcı olmak için yanına geldiğini, elinden gelen her şeyi yapacağını tekrar açıkladı. Bu sırada Cumhuriyet Savcısı çağırmıştı ifade için. Birlikte savcının yanına girdiler. Ali olanlardan habersiz şekilde suç işlemediğini izah etmeye çalıştı. Savcım, ben suçsuzum, haberim bile yok. Bana iftira atıyorlar, kabul etmiyorum suçlamayı diye yalvarıyordu resmen. Savcı, dur bakalım, buraya her gelen böyle diyor. Size kalsa herkes suçsuz. Araştırıp bulacağız kim suçlu kim suçsuz diye yanıtladı. Ali çaresizce ben Van'da bile değildim diye kendini açıklamaya çalıştı. Ama savcı soğuk bir biçimde tamam tamam anladık, sen sus şimdi diye kesti Ali'nin sözünü. Yüzüne bile bakmamıştı savcı Ali'nin.
Ali hepten perişan bir haldeydi. Ne yapacağını şaşırmış, sinirden, çaresizlikten eli ayağı titriyordu. Korkusundan bir şey de diyemiyordu. Ali'nin avukatı da elinden geleni yaptı onu savunmak için. Hem iddianın adam öldürme gibi ağır bir suç olması hem de henüz dosyanın aydınlatılmamış olması nedeniyle Cumhuriyet Savcısı onu tutuklanmak üzere Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk etti. O zamanlar henüz sulh ceza mahkemeleri kapanıp sulh ceza hakimlikleri kurulmamıştı. Yargılama hala mahkemelerce yapılıyordu. Şimdiki gibi belli başlı birkaç hakimin ağzının ucunda değildi insanların hayatı. Hakimin karşısına çıkacaktı. İfade verirken Aylin'i ve çocuklarını düşünüyordu. Onlara bunu nasıl açıklayabileceğini bilemiyordu. Ailesinin ondan bir saniyeliğine bile olsa şüpheleneceği hissi dahi yıkılmasına neden olurdu. Bunları göreceğime ölseydim diye geçiriyordu sürekli içinden. Bu sırada yaklaşık 10 saat geçmişti. Aylin çocuklara hissettirmemek için kendisini sakinleştirmeye çalışıyor, ancak başarılı olamıyordu. Ali'yi öyle çok merak ediyordu ki başına ne gelmiş olabilir diye düşünüp durdu saatlerce. Gözüne uyku girmedi. Bu sırada Aylin daha fazla dayanamadı bu yokluğa. Ali'nin annesini aramıştı olanları anlatmak için. Anne, Ali'yi polisler aldı gelip dün akşam. Hiçbir şey söylemeden öylece aldılar. Anlamıyorum neden aldılar onu. Hala gelmedi. Neden bırakmadılar? Çok kötüyüm, bir şeyden haberin var mı? Bir duyduğun filan diye geveledi. Anne telefonda ağlıyordu. Kızım, bilmiyorum ben hiçbir şey, dedi yalnızca. Ama şaşkın değildi. Sadece sessizce ağladığı belliydi. Aylin anlam verememişti annesinin sorgulamayışına. Bu esnada Ali hakimin önüne çıktı. Hakimle birbirlerine baktılar. Sanki Ali'nin gözlerindeki o masumiyeti anlamıştı. Fakat suç tutuklanmayı gerektirir bir suçtu. En azından tüm araştırmalar yapılana kadar serbest kalması kanuna aykırı olurdu. Ali sessizce bağırdı. Onu duyan olmadı. Bir grup insan ondan geriye sayıyor. Sayılar her bağırıldığında Ali'nin içinden bomba kadar güçlü bir güm sesi duyuluyor gibiydi. Gözleri dolu, kalbi küt küt kararı bekledi. Hakim açıkladı. Gereği düşünüldü. Ali Güneşli hakkında üzerine atılı suç, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 100. maddesi içerisinde düzenlenmiş bulunduğundan tutuklanmasına.